Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere tekrardan Ruda Baba'dayız. Ruda Baba şeyini seviyorsunuz arkadaşlar. Kanalını seviyorsanız ben de sizleri seviyorum demektir. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere tekrardan yepyeni bir videodayız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber çok farklı şeyler düşündüm. Bugün sizlerle beraber en sevdiğim oyunların en sevdiğim yanlarını sizlere göstereceğim. Şimdiden başlayalım isterseniz. Çok farklı oyunlar ve çok farklı sevdiğim özelliklerini sizlere anlatacağım. Ve sizlere en çok hangi oyunu sevdiğimi de tek seferde söyleyeceğim arkadaşlar. Hazırsanız şimdi hızlıca oyunlarımıza 90 FPS'te girmeye çalışalım ve hızlıca oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce sizlere buradaki oyunu göstermek istiyorum. Birinci sevdiğim olarak Euro Truck Simulator 2 oyununa çok benzediği için acayip derecede seviyorum. Sevmemin ikinci sebebi arkadaşlar acayip derecede gerçekçi. Gerçekçiliğinden dolayı ayırten seviyorum. Süper ultra grafikler olmasa da çok gerçekçi bir şekilde şöyle gözüküyor gördüğünüz üzere. Biraz sonra da zaten sizlerle beraber detaylı bir şekilde bakacağım. Gerçekçiliğinden harikası arkadaşlar. Çok fazla özelleştirme seçeneği var. Tabii ben şu anda hileli oynuyorum fakat çok fazla gerçekleştirme, özelleştirme seçeneklerinde bizlere oyunumuz sunuyor. Farklı bir seçenek, özelleştirme gibi farklı oyunlarda tabii yapımcıya bağlı olarak bizlere sunuyor. Oyunumuzun en çok sevdiğim yanı birisi oyunda 3 tır markası ve bu 3 tır markası da gerçekten gerçek tır markalarına özenerek alınarak üretilmiş olarak gördüğüm için acayip derecede seviyorum. Birinci olarak karşımızda şöyle Ford'u görüyoruz. Şöyle arkadaşlar bizlere bir tane Ford'un tırını eklemişler. Ford'un yeni tırı 44 ton çekebilme kapasitesine sahip gerçek olarak. Oyunda ne kadar bilmiyorum. Şöyle özelleştirdim. Hatta şöyle sürmeye çalışalım. Hatta şöyle sürelim. Grafikler hızlıca sizlere gösteriyorum. Şöyle grafikler diyorum. Bakın grafiklerden her şeyimiz yüksek arkadaşlar. Bakalım kasma donma çok yok. Hızlıca da oyunumuzun içine geç, yani oyunumuza bakalım şöyle. Şöyle hızlıca bir küçük frene basalım. Şöyle birazcık hatta sürelim. Birinci tırım olarak bu tır bayağı hoşuma gidiyor. Şöyle gördüğünüz üzere gerçek olarak bayağı hoşuma giden oyunlardan biri de buydu arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer tırlara. Şöyle drift'e çekebiliyoruz. Şöyle garajımıza hatta giriş sinyal vererek yapalım.
Şöyle şu köşeye çekelim. Hızlıca diğer olmadı. Neden olmadı bilmiyorum. Hızlıca ana menü diyelim. Tekrardan sür diyorum. Haritayı tekrardan yüklesin. Motoru çalıştır diyorum. Yani şu gerçekçilik gerçekten beni benden alıyor. Çekiciler diyorum ve hızlıca DAF'a geliyorum. Üçüncü en sevdiğim tır ise bu arkadaşlar. Gerçekten öyle böyle bir gerçekçiliği yok. Şöyle hatta göstereyim. DAF XF'yi burada şey yapmaya çalışmış. Şöyle görüyorsunuz, sadece DAF yazısının W'sunu değiştirmiş. Gerçekten en sevdiğim tırlardan bir tanesi de bu XG artısını daha çok seviyorum ama bu XG pardon XF'si bu. Fakat bu da güzel. Gerçekten seviyorum. Şöyle göstereyim. Bu 8x8x4 şasili küçük bir tır yapmıştım o zaman. Gerçekten güzel. Yani hoşuma gidiyor. Sizlerin de hoşunuza gidebilir diye düşünüyorum. Şimdi sizlere daha güzelinden bir tır göstereceğim. Hızlıca bekliyoruz. Yüklendi. Tırımız birazcık kirli arkadaşlar. Bunu şöyle küçük bir yıkamaya götürelim. Sizlerle beraber. Hatta şöyle dörtlüğümüze yakalım. Tır yıkandıktan sonra arkadaşlar hızlıca yanınıza geliş yapacağım. Tır yıkanırken ben de sizlerle konuşmaya devam edeyim. Evet, şöyle hatta görün. Efsane bir şekilde Scania'nın arkadaşlar V8 motorlu tırı benim hoşuma öyle böyle gitmiyor. Gerçekten gerçekten de güzel bir tır. 4x4 çarpı pardon 8x8 x 4 x 6 şasil olarak geçiyor. İlk defa duydum, oyunda olarak geçiyor. Gerçekten hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şöyle yıkamamız bitsin, daha detaylı anlatacağım. Hızlıca arkadaşlar anlatmaya geçelim. Bu da en sevdiğim tırlardan bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum. Bu oyunda en favori tırım bu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bunu öyle böyle sevmiyorum. Gerçekten çok süper bir tır olarak benim hoşuma gidiyor. Belki sizlerin de hoşunuza gidebilir diye bunu da göstermiş olayım. Ve oyun bu şekildeydi. Şöyle çok süper bir oyun olduğunu sizlere de göstermiş oldum.
Sıradaki oyunumuza geçelim. Şu hepimizin bildiği bir korku oyunu vardır. Genelde biz buna üzerinden Granny diyoruz. Modlanmış halini göstereceğim. Fakat orijinalde bunun gibi. Granny. Gerçekten arkadaşlar öyle böyle bu oyunu sevmiyorum. Yani sevmiyorum. Gerçekten çok seviyorum. Oyun gerçekten tam korku üzerine yapılmış. Böyle gerçekten korkutucu, böyle gerçekten bir korku hissi veren bir oyun. Ayrıca bu oyunu herkes de oynuyor ve herkes de tavsiye ediyor. Ben de tavsiye ederim. Gerçekten eğer korkmak istiyorsanız bu oyun tam size göre. Gerçekten öyle böyle bir korkutuculuğu yok. Hem de eğlenceli. Yani böyle ne korkutuyor ne de şey yapıyor. Hatta oynamaya kalktığımda bile grafiklerden donma, optimize sorunlarıyla da karşılaşmıyorum. Tabii ben biraz şu anda ters oynuyorum fakat bu oyunda gerçekten kendini geliştirip de geliştirdikten sonra çok iyi şekilde oynayanlar da mevcut. Öyle Allah. Tavanı deldik yanlışlıkla. Bu oyunu gerçekten öyle böyle sevip de oynamayanlar yok arkadaşlar. Gerçekten oyun çok güzel bir oyun. Oyunda 2-3 ufak sorunlar olsa da bu oyunu herkes şu ana kadar sizlere tavsiye etmiştir. Etmese bile ben tavsiye ediyorum. Gerçekten bu oyunu oynayın arkadaşlar. Ve zaten videolarını çekiyoruz. Kapı kilitli mi? Evet, tavanı deldik yanlışlıkla, o kadar olur. Bu oyunu hani öyle böyle oynamaya yok arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Çünkü oyun gerçekten seviliyor. <clears throat> Şimdi şöyle sizlere kısaca bahsetmek gerekirse ev ne kadar büyük olduğunu, ne kadar küçük olduğunu hemen hemen anlıyorsunuz. Yani ben gerçekten seviyorum. Gerçekten de oynamak, yani oynuyorum. Gerçekten çünkü sevilici ve oyun hani gerçekten kendini oynatan bir oyun. Arada sırada bazenler sıkıyor, bazenler Granny öldüğümüz için sinirlenebiliyoruz. Bazenler oluyor ki ekstremde kaçamadığımız oluyor fakat gerçekten yani hoşuma giden bir oyun. Onu söyleyebilirim. Bu sefer televizyon izleyebileceğiz. Kumandamız orada. Elektrikler yok arkadaşlar. Şunu açayım bakayım ne var. Sprey. Tavsiye ediyorum. Sıradaki oyunumuza geçelim. Şimdi sıradaki oyunumuz Construction Simulator 2014. Bu oyun arkadaşlar İnşaat Simulator 2014 olarak geçiyor. Android sürümü 5 istiyor. Benimkisi Android 13. Fakat severek oynuyorum. Özellikle şu araca bayılıyorum. Şu beton pompası için sırf bu oyunu indirdim. Sırf şu pompayı bu şekilde kullanabildiğim için yükledim. Öyle böyle sevmiyorum. Birçoğu buna çocuk oyunu dese de arkadaşlar benim gözümde gerçekten çok güzel bir oyun.
Çünkü ben diyorum bu oyunu öyle böyle sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyun, yani çok güzel inşaat simülatörü arkadaşlar. Sizlerin de görüşünüzü bekliyorum. Sizlerin de hani sevdiğiniz oyunlar varsa tek tek yazın, onları da indirip puanlamaya çalışacağım. Gerçekten şu anda ben bu oyunu size öyle böyle anlatamam. Gerçekten çok seviyorum. Sırf şu araç için de söylediğim üzere seviyorum. Sizlerin görüşlerinizi de yorumlara bekliyorum. Bu oyuna puan verecek olursam 10 üzerinden 1000 veriyorum. Net ve kesinlikle. Çünkü bu oyunu öyle böyle sevmiyorum. Developer'ı tekrardan görecek miydik ya? Görecekmişiz. Granny 3 arkadaşlar sevilmeyen oyunlardan biri değil. Çok fazla seviliyor ve çok fazla da oynaşılıyor. Gerçekten Granny 3'ü seviyorum. Ay. Yani bakın bunu bile hileli oynamaya başlamışım. Gerçekten arkadaşlar Granny 3'ü sevmeyen yok. Gerçekten Granny 3 öyle böyle sevilmiyor. Hatta şöyle yapalım. Hatta X'lerimi alayım. Hatta Slender'ı açayım. Hani öyle böyle arkadaşlar sevilmiyor. Sevilmemesinin sebebi yok yani. Gerçekten çok süper bir oyunlardan birisi. Korkmak isteyenler için Slendrina'da olduğu için tam tamına gerçekten süper bir oyun. Bunun için yani bunu oynamanız için hiçbir şey de gerek yok. Özellikle bununla video çektiğiniz zaman arkadaşlar izlenme sayısının rekoru kırarsınız, haberinizde olsun. Gerçekten ben çok seviyorum. Sevdiğim için de oynuyorum. Bundan da video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Eski anılarımıza tekrardan geri dönüyoruz. Her anının bir koşulu vardır. Her anı bir olmaz. Fakat bu bir. Gördüğünüz üzere Granny 5 Time to Wake Up. Gerçekten Granny 5 olmasa da gerçekten <laughs> seviyorum. Tabi bölümler gitti, keşke açık olsaydı. Oyun Play Store'a resmi olarak geldi, oraya resmi olarak geldi. Ben oyunu gerçekten çok seviyorum. Oynuyorum. Optimize sorunları var arkadaşlar, farkındayım fakat o kadarıyla olur. İnşallah onları da düzeltirler. Optimize sıkıntılarından başka hiçbir şey sorun yok arkadaşlar. Çok seviyorum, çok oynuyorum. Birazcık duygulandırıcı olarak geliyor bana. Duygulandırıcılığı da kalksa, biraz da korkutucu olsa daha da seveceğimi söyleyebilirim. Şu anda da beta sürümünü oynuyormuşum. Mesela şu anda sizlere önerim bu oyunu oynamanız. Play Store üzerinden bulabilir misiniz bilmiyorum ama Play Store'da Granny 5 değil Time to Wake Up olarak geçiyor arkadaşlar. Ben bunu Google üzerinden indirdim fakat Play Store üzerinden güncelledim. Bu nasıl oldu ben de bilmiyorum. Siz yine de Play Store'da bir araştırma yapın.
Sıkılmayın diye arkadaşlar videoyu kısa kestim ve tüm istediğim, yani istediğim diyorum, tüm sevdiğim oyunları sizlere tek tek anlattım ve gösterdim. Bu oyunlar haricinde şu an hiçbir oyunu, yani herhangi bir oyunu oynamıyorum. Ama son bir oyun sakladım. Bu oyunu şimdiden sizlere göstereceğim. Şu anda aklıma geldi. Tamamıyla arkadaşlar paha biçilemez bir oyun. Minecraft. Gerçekten bu oyunu ben de arkadaşlar çok seviyorum. Oyunu severek de oynuyorum. Hatta bir play diyelim. Ne diyelim? Yeni dünya oluştur diyelim. Hatta evet, bir tane yeni hızlıca dünya oluşturalım. Dünya üzerine geçelim. Sakin diyelim. Şöyle diyelim. Gelişmiş diyelim. <clears throat> Koordinatlar göster diyelim. Tarif kilit atma aşamasını diyelim. Şablonlara bir girelim. Bakalım şöyle güzel şablonlar var mı? Şöyle hemen şu şablonda seçerek ve hızlıca oluştur diyorum. Bakalım karşımıza ne gelecek. Bu oyun haricinde arkadaşlar, bu oyun saydığım ve gösterdiğim oyunlar haricinde hiçbir oyun şu anda bu telefon üzerinden oynamadım. Oynamayı da pek de düşünmüyorum. Çünkü sıkıcı geliyorlar. Mesela ben bir araba animasyon oyunu aradığımda, simülasyon oyunu aradığımda bulamıyorum. Şöyle hatta şuraya hatta kalkıp gösterelim. Çarkları şöyle grafikleri bir yüksek alalım. Şöyle video muydu ya? Şöyle evet, biz arkadaşlar şöyle yeni çarka alış yapalım. Havalanalım. Tamam, çarklar yüklediği için biraz kasma olabilir. Bu normal bir şey. Onun haricinde evet şöyle arkadaşlar çok süper bir şey. Çok süper bir oyun yani. Ben böyle böyle sevmiyorum. Şöyle hatta şöyle birazcık gideyim. Çarklar tamamen yüklesin. Evet. Böyle böyle bir harika oyun değil arkadaşlar. Benim hoşuma çok gidiyor. Severek ve beğenerek oynuyorum. Sizlerin de bu gibi önerileriniz varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bugünlük benlik bu kadar. Başka videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her zamanki gibi hoşçakalın.